Kızıl Goncalar'ın yapımcısı Faruk Turgut'tan yeni açıklamalar. Yayından kaldırmayacaklarını, devam edeceklerini, çekim yaptıkları mekanların izinleri iptal edilse dair yeni mekanlar bulacağını söyledi arkadaşlar. Yani merak etmeyin, Kızıl Goncalar şu anda yayından kaldırılmıyor. Öyle bir şey yok. Şimdi gelelim bizleri neler bekliyor. Zeynep koruma altına alınacak mı? Fanilerden şok atak geliyor. Zeynep kimle evlendirilecekti evlenseydi? İşte olaylar karışıyor. Sizlerin neler olacağını, bizleri neler bekliyor olduğunu detaylı bir şekilde analiz yapacağım ve aldığım duyumları da sizlere anlatacağım, tahminlerimi de anlatacağım. Bence videomu dikkatli bir şekilde izleyin. Haydi gelin analizimize geçelim. Levent'in Zeynep'i koruma altına almak istemesi tamamen iyi bir davranış. Ama arkadaşlar bir yandan da olayları tamamen değiştirdi. Çünkü Meryem kendi imkanlarıyla Zeynep'i zaten evlendirtmeyecekti. Olayları sakin bir şekilde çözecekti arkadaşlar. Ama şimdi Levent'in gelip Zeynep'i koruma altına alması, polislerle beraber Zeynep götürülecek. Faniler bu haberi duyunca tabii ki de ifade vermeye gitmek zorunda kalacaklar. Faniler öyle bir şey olmadığını, Zeynep'in evlendirilmeyeceğini söyleyecekler arkadaşlar. Ve Zeynep koruma altından yeniden alınacak ve fanilerin yanına gelecek arkadaşlar. Yani Levent'in yaptığı bu durum hiçbir şeyi değiştirmeyecek açıkçası. Faniler peki bu olaydan sonra Zeynep'i yeniden yanlarına aldıktan sonra evlendirtecekler mi? Evet, sessiz sedasız Zeynep evlenecek arkadaşlar. Ve kimle evlenecek derseniz Cüneyt ile evlenecek. Ama Cüneyt dinini yaşayan birisi, iyi yaşayan birisi. Zeynep'in okumasına bence karışmaz. Okutur arkadaşlar. Sizler de yayından kaldırılmasın diyorsanız yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Olacakları anlatıyorum sizlere. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.